Bir önceki videomun 2. bölümüne hoş geldiniz. Ben Emine bu arada. Yapmış olduğum orada genel amaçlı krem cif dedim ben. Yapılışı falan bir önceki videoda var. Ama ben videoyu yeni görecekler olursa diye o yapılışı oradan buraya alacağım. Burada yapmayacağım sizlere. Ben onu uygun bir yere koyacağım. Yapılışını orada görmüş olursunuz. İki şekilde yaptım. Video açıklamasını lütfen videoma alacaklar okusun. Bir önceki videoda yeterince açık konuştum zaten. Bugün şimdi yapmış olduğum o genel amaçlı krem cif diyeyim artık, ne diyeyim bilmiyorum ama o karışım, kafama göre karıştırmadım bu arada. Hani yeni gelip de önyargıyla gelmeyin. pH'ını falan her şeyini gösterdim orada sizlere. Bir tanesi maden sulu, bir tanesi saf sulu. Bir önceki videoda mutfağın her yerinde gösterdim. Yani ikisinin de aynı etkide olduğunu göstermek için ben bu şekilde yaptım. Sizlere saf suyu bulamayanlar için alternatif olsun diye bu şekilde iki tane hazırladım. İsteyen saf su varsa bunu yapar. Maden suyu olan sadece bunu yapabilir. İki şekilde seçenek sunacağım sizlere. İkisinde de etkisi aynı. Sadece saf su bulamayanlar için alternatif olmuş olacak. Gerekli olan buğday nişastasıyla, başka nişastayla olur mu? Denemedim, bilmiyorum. Evimde olan bu. Şimdi ölçüleri vereyim sizlere. Kaşık ölçüsüyle tepeleme olsun böyle. Buğday nişastası. Tepeleme birinci nişasta. Yine böyle tepeleme ikinci nişasta. Nişastamız tamam. Limonun yarısını kullanacağız. Yarım limon kaç kaşık gelecek size söyleyeyim diye. Bir. İkincisi dolu dolu oldu. Şimdi bakın bu aşamada nişasta sert oluyor. Limonla. O taş gibi oldu. Hiç karıştırmayacağım onu. Saf su kullandım. Normal çeşmeden akan suyla saf suda pH değeri değişiklik gösterebiliyor. Kurutma makinesinin o su haznesi var ya, oradaki saf su, klimadaki saf su. Arıtmayla olur mu? Hani kaynamış soğumuş suyla olabilir. Sıcak su koymuyoruz içine. Şimdi bir tane koyayım. Bu akışkan olacak. Dediğim gibi cif kıvamında olacak. Böyle taş gibi olmayacak.
Bu sizi korkutmasın. Su girdikçe bu açılıyor. Bakın böyle yapış yapış oluyor. Bu olmayacak. Şu an akışkan ama benim istediğim kıvamda değil bu. Bunu çünkü bir yere sürdüğünüz zaman süremiyorsunuz. Toplanıyor. Kaşık dipte zorlamayacak sizi. Yapışkanlık var dibinde hala. Yani dipten anlayın. Kolay gelecek. 3 yemek kaşığı kadar su koydum. Şimdi bunu az koyacağım. 3 yemek kaşığı. Çünkü üçüncüyü az koymuştum. Şu an tamam. 2 yemek kaşığı dolu dolu nişasta. Yarım limon. O da 2 yemek kaşığı dolu dolu oldu. 3 yemek kaşığı da su olmuş oldu. Saf su. Şimdi bunu saf suyla yaptınız. Saf suyu bulamayanlar olur diye. Benim ilk yaptığım zaten maden suyuyla bu karışımı yapmıştım. Maden suyu olanla da oda sıcaklığında maden suyu. 2 yemek kaşığı dolu dolu. Yine buğday nişastası. Yarım limon. Ölçüler aynı. Bakın limon suyu da dolu dolu. Yani yarım limon olacak. Maden suyu da su ile aynı miktarda olacak. Bunu da direkt 3 tane koydum ben. Bakalım şimdi yeterli olacak mı? Bakın ikisinin de kıvamı aynı. Sanıyorum bunun nişasta dolu dolu da biraz daha fazla oldu. O yüzden bir miktar şuna su katacağım. Yani bunun gibi olacak. Bakın. Bu dibe yapışıyor. O yüzden bir miktar su. Yapıştığını gördüğünüz an bir miktar su. Şimdi bu videoda sararmış pimapen, yani sigara dumanından sararmış pimapenler, sararmış silikon, kararmış derz arası, sararmış derz arası. Sonra eklemem gereken bir şey olursa olacak. 3. bölüme büyük ihtimalle gideceğiz. Çünkü yap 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 etkisi bitmiyor. Balkon kısmına gidiyoruz.
Sararmış pimapen ve orada sararmış yine aynı isten dolayı silikon var. Onu göstereyim. Sonra da banyoda yeni oluşmuş derz karalığı. Eskiye de biraz etki ediyor. Yenikse o da. Orada anlatacağım uyarılarımı. Her zamanki gibi dikkatli dinleyin. Eşya yapınıza göre her zaman dikkatli olun. Ben bunu söylerim, ben bunu bilirim. Başlıyoruz. Bakın bir tarafına denemek için yaptım. Şurası yapılı yer. Şurası da gördüğünüz gibi yapılı olmayan sararmış yer. Şurada sadece sürdüm ve sildim. Onun beyazlatması bu silikonu. Yani şuraları görüyorsunuz, şurayı da görüyorsunuz. Bekletirseniz daha çok açıyor rengini. Ama kontrollü şekilde. Şimdi saf suyla olan yaptığımı şöyle tülden yaptığım süngerler var ya benim. Şöyle üstüne koydum, şuraya sürdüm. Bakın. Hani cif nasıl etki veriyorsa dediğim gibi bu da aynı şekilde hemen etkiyi veriyor. Bekletmenize gerek kalmayabiliyor. Şuraya da mesela maden suyu olanla yapayım. Bu arada bir önceki videoda söyledim mi söylemedim mi hatırlamıyorum ama sıçrarsa bakın şöyle beyaz beyaz yapar. Güzel silmezseniz beyaz beyaz nişastanın izleri kalabilir. Şundan da, bu parlatıcı değil bu arada. İçinde maden su, nişasta ve limon var. Asit oranı ayarlanmış. Hatta şunu şöyle dökelim. Bakın elimle yaydırayım. Bunu bırakacağım 5 dakika. Bakın kirliliği. Bu iz. Böyle beklesin. Orada ben sizlere sararmış ve kararmış derzleri göstereyim. Şimdi bakın. Burası mutfağın girişi. Sararmış derz. Su ile olanla bir damla dökün. Elinizle yaydırın, yaydırmayın. Fırçayla yaydırın, fark etmez. Sadece bunu fayanstan güzel silmeniz gerekiyor. Bunu böyle yaptık. Bu su ile olan. Şuraya da karıştırıp maden sulu olanı yapalım. İster bu anda ya derz fırçası ya da diş fırçası. İster yapın, ister bekletin. Havayla çok nüfus ettiği zaman şu nişasta gördüğünüz gibi böyle toplanıyor. Böyle bir durumda ne yapabilirsiniz? Demek ki kapağını çok açık bıraktım ben. Çünkü video boyunca böyle kaldı bir önceki videoda. İçine su bir damla katabilirsiniz.
Bakın çünkü böyle nişasta böyle oluyor. Orayı gördünüz. Burası da. Sadece bakın dakikalar içinde rengini açıyor. Bakın şuraya yapmadığım yer, yaptığım yerler. Bekletirseniz daha güzel açıyor. Ama bunlar dediğim gibi su katmam gerekiyor şuna. Biraz katılaştı. Nemli bezle güzelce siliyorum sonrasında. Fayanslarda dediğim gibi beyaz beyaz bırakır. Güzel silmezseniz. Sadece 2 dakikalık <laughs> bekletme sonucunda gördüğünüz gibi böyle. Yaptığım yerler, yapmadığım yerler. Durdukça daha çok beyazlıyor. Haberiniz olsun. Islakken hani böyle. Ama kuruyken mesela bu nasıl böyle? Bu kurusun daha da beyaz olacak. Şimdi kararmış derze gidelim banyoda. Şurayı da hemen göstereyim. Bunlar yeni oluşan karalıklar var ya, onlardan. Derzleriniz yenikse hani ne yapıyorsanız yapın çıkartamıyorsunuz ya o derzlerdeki karalığı. Bu da onlarda etki etmiyor. Bu yenmemiş derzler ve hani böyle yine bolca kararması olanlar için. Ona da bunlar da bekletme yapabilirsiniz. Derzlere bir şey yapmıyor. Çünkü bakın şu kısım yaptığım yer mesela. Ama yenmiyor, bir şey olmuyor. Bir damla çay kaşığı kadar su kattım. O da derzlere uygulama yapabilmek için. Şöyle kapağıma artık şey demeyeceğim ya. Hani o su, soda etkileri aynı olduğunu sanıyorum. Bir önceki videoda çok fazla gösterdim sizlere. Bunda da işte göstermeye çalışıyorum ama bakın karala. Böyle süreceğim. 5 dakika bekleteceğim. Fayanslarda güzel silmezseniz o hani cif böyle toz olur. O toz halini hissedersiniz. Hani güzel silmezseniz. Pütür pütür kalır yani. Böyle sürdüm ve bekletiyorum bunu da. Etkilerini görün diye böyle gösteriyorum. <laughs> Bir önceki videoda dedim ya, bayram için sizlere harika bir şey. Gerçekten her yerde kullanabileceğiniz genel amaçlı bir karışım yaptım sizlere. Kararmış silikonları soranlar olur diye sararmış silikonda yaptım ya şimdi. Açıyor.
Ama böyle çok kararmış ve yenmiş silikonlar. Onlar da etkili olmuyor. Ama bende mesela çok hafif bir camın kenarında vardı. Yağmur girmiş oradan sanıyorum. Onun rengini açtı. Yani deneyebilirsiniz oralarda. Yani kararmış silikonlarda yenik değilse, aralarda girik değilse, çamaşır suyu mesela açamıyorsa çamaşır suyu etkisinde düşünün bunu. Yani o açamıyorsa bu da açamaz. O şekilde bilgi vereyim sizlere. Şimdi burada kireçlerde etkisini de göstereyim sizlere. Daha sonra da en son safhada da bir şey yapacağım. Onu da orada gösteririm. Başka videoda mı gösteririm? Vallahi bilmiyorum. Kafam iyice karıştı. Allak bullak oldum. Kireçte etkisini göstereyim. Krom musluklara hiçbir şey yapmıyor. Yine tülle yaparsanız daha iyi. Süngerle de yapabilirsiniz. Yani fark etmez. Bakın bir de şu sesi duyuyorsunuz değil mi? Hani cif kıvamı ben zaten oradan yola çıkarak dedim. Ve çok diyorsunuz. <laughs> Cif yap, cif yap, cif yap. Her yere cif kullan. Ben de dediğim gibi bir önceki videoda bekletmeye gerek yok krom musluklarda. Şurada sararmalar varsa onlara da yapabilirsiniz. Granit tezgahta gösterdim sizlere. Yani bir şey olmadığını görün. Hani ben uyguluyorum. Sadece mermer tezgahlar uyarılarıma dikkat etsin. Durulayın ama. Yani bunları böyle durulayın. Bakın mesela şuralarda var sarılık. Bir de süngerin yeşil kısmıyla şu kromlara yapmayın. Toz vimler vardır ya, onu söylemiştim. Onun gibi bir yapısı oluyor. Yani elinize aldığınız zaman nişasta erimiyor. Ondan dolayı dikkat edin. Bastırmayın yani. Kurulayım görün diye. Bakın. Krom musluk. Böyle. Şimdi duşakabinde de göstereceğim. Orada göstermeden edemeyeceğim. Kireçler gözüküyordur. Bu arada tuvalet sararması için de kullanabilirsiniz. Küvet sararması için de kullanabilirsiniz. İkisinde de etki ediyor. Yani onları göstermeme gerek yok. Ama onlarda da denedim yani. Yine aynı sürdüreceğim. Benim süper üçlü karışım kadar etkili mi? Yok değil. <laughs> Yarısını yapayım şöyle ben. Şöyle bakın. Hemen durulayım ben onu.
Bir de kurulayım göstereyim. Karışım güzel durulanmazsa bulanık bırakır. Bakın şimdi yeni oluşmuş kireçleri alıyor. Yapmadığım yer şöyle gördüğünüz gibi tülün değdiği yerler. Bakın buraya da yapmadım. Şu kısımlara da yapmadım. Yapılı yer şu kısım. Aradaki fark böyle. Bunları da mesela duşakabin kirecini ve musluğu yapana kadar beklettim. Ay taş çatlasın 5 dakika olsun olmasın. Kontrol edeceğim. Fırçayı yıkayın. Çünkü bakın bu nişasta şöyle kuru kuru bir hal almaya başlıyor. Çok tutarsanız bu sefer etkisi olmaz. Siyah fayanstan da güzel arındırmanız gerekiyor. Çünkü beyaz beyaz kalır. Siyah fayansı birkaç defa silebilirsiniz. Bir de bu derzlerde bir şey var. Islandıkça kara kara gözüküyor. Şurası bir kurusun. En alta yaptık çünkü bir de şuraya yaptık. Şu kısımlar. O arada sararmış silikona gidelim biz. Şuraya bakın. Kurudukça daha da beyazlıyor dedim sizlere. Şurası ve şurası. Şuralara yapmadım zaten. Güneş de geliyor dışarıdan ama bakın şu an donmuş bu. Gördüğünüz gibi nişasta burada sıcak diye balkon donmuş. Nemli. Bu bir de isten sararma silikon. Sizin sararmış silikon varsa normal onları daha çok açar. Bu da durdukça beyazlıyor. Bakın şimdi. Yaptığım ve ıslak olan silikonlar. Yapmadığım silikon. Ne demek istediğimi anlatabiliyorumdur inşallah. Yapmadığım, yaptığım. Açıyor mu? Açıyor. Bir de yani yarım saat falan bekletseniz daha çok açar. Ben bekletmiyorum. Pimapenler bakın. Sürmediğim yer. Şu kısım sürmediğim yer. Şu kısımlar sürdüğüm yerler. Burayı zaten yapmıştım. Bakın. Perdenin oraya kadar yapabildim. Silikonlar da kurudukça daha da beyazlayacak onlar. Son olarak da bu videoda halı lekelerini çıkartacağım. Çok güzel halı lekesi çıkartıyor. Benim salondaki böyle ipli ipli ya. Onu mesela krem rengi kirlenmiş o belli. Onun rengini ne güzel beyazlattı biliyor musunuz? Yani şu an halıyı komple onunla silsem bembeyaz olacak. Bayram temizliğinde sizin işinize çok yarayacak demiştim. Bakın şimdi şuralarda burası mutfak kapısının önü olduğu için benim çocuklar sağ olsunlar <laughs> döke döke gitmişler her şeyi. Tülüm nemli. Yine şunu çalkalayıp lekenin direkt üstüne Döküyorum. Her kısmı yapmayacağım. Lekeli olan yerlere yapıyorum sadece görün diye. Bu mesela böyle böyle duruyor ya. Şuraya da yapalım. Elimle şunu böyle yapacağım. Çünkü nişasta halının içine geçmiyor. Nemli tülle neden yapıyorum? Bakın. Anında dondu. Orada kalıyormuş gibi hissediyorsunuz çünkü. Sürdüğüm yerleri bir de sürmediğim yerleri göstereceğim size. Aradaki farkı anlayın. Lekeler çıktı. Başka bariz bir leke görebiliyor muyum? Valla bunların ne lekesi olduğunu bilmiyorum. <laughs> Açık açık söyleyeyim sizlere. Bunu böyle yapınca bakın böyle yapışkanlık var mı? Çünkü nişasta yapış yapış bir kıvam alıyor ya. Ondan dolayı. Bakın şimdi burasını yaptım. Şunu düzelteyim. Nereye yaptığımı da unuttum. İyi mi? Şuraya yaptım. Şuraya yaptım. Islaklığa göre gidiyorum. Şuraya. Tam şuraya yaptım mı? Evet, yapmışım. Başka? Bir de şuraya yaptım. Nemli bezle hemen üstünden sileceğim bunu. Şu an nereleri olduğunu unuttuğum için komple ben şöyle yapıyorum bezle. O lekeli kısımları umarım aklınızda tutmuşsunuzdur. Benim şu an beynim kaçıncı videoda olduğumdan dolayı yanmış durumda. Bakın şöyle ışığa doğru göstereyim. Elimle şöyle düzelteyim. Yapmadığım yer, yaptığım yer, yaptığım yer, yaptığım kısım. Yani aralarda görüyorsunuz lekeler var. Lekeleri olmayanları görüyorsunuz. Hatta şuraya, şu kısma yapayım. Oradaki lekeyi de alalım ki daha net anlayın. Nemli bezle gördüğünüz gibi leke anında çıkıyor. Çok etkili bir leke çıkarıcı, genel temizleyici, kir, yağ, beyazlatma etkisi, her şey var. Halıda da böyle. Her türlü halıda deneme yapabilirsiniz ama küçücük bir yerinde ilk önce kontrol edin. Bakın yani grilere değdi benim ama hiçbir şey yapmıyor gördüğünüz gibi. Siz yine de dikkatli olun.
Bakın şurayı da kapatmadan göstereyim sizlere. Biraz daha hafif şuralarda ıslaklık var. Kurudukça daha çok beyazlıyor dediğim gibi. Ama buralara yaptım, şuralara yaptım. Yapmadığım yerler de vardır elbet. Üst kısımlara yapmadım. Bu da kurudukça beyazlayan bir kararmış derz. Gördüğünüz gibi bu videoda da etkileri bu şekilde. Defterimi aldım. Bakayım dedim yapmadığım bir şey var mı? Son artık bir video yapacağım. Yine kontrol edeceğim de. O da ne olacak? İçeriği değiştireceğim için biraz farklı yerlerde uygulamak için. Ondan dolayı onu bu videoda göstermedim. Yine çok fazla şey gösterdim değil mi? Ama ne yapayım? Bakın hala ilk videoda yaptığım saf sulu olan, bu da maden suyu ile olan. Yani yaptığınız zaman az olan şey damla damla kullandığınızda çok bereketli bir şey ve çok etkili bir şey oluyor. O yüzden yapın vallahi. <laughs> Ne bileyim yapın yani. Gayet güzel. Bayramüstü size çok büyük kolaylık olacak. Komple halıyı silebilirsiniz. Yani lekeleri o şekilde yapın. Onu bir sonraki videoda anlatayım. Bu videoda anlatmayayım. Arka arkaya videoyu ben çektiğim için şu an perişan olmuş durumdayım. Elim yanık olduğu için biraz zorladım kendimi. Son bir tane kaldı. Onu da çektikten sonra daha çok rahatlayacağım. Her şeyiyle göstermiş olacağım sizlere. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Umarım faydalı olur. Dikkatli uygulama yapın. Eşyanıza göre kontrollü şekilde bekletme yapın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.